Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayı hane halkı işgücü istatistiklerini açıkladı. Buna göre 15 ve daha yukarı yaştakilerde işsiz sayısı 2 milyon 579 bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise %9 seviyesinde gerçekleşti. İşsizlik oranı erkeklerde %8,4, kadınlarda ise %10,2 oldu. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bu yılın ilk 6 ayında 210,5 milyar liralık bütçe gelirine karşılık 213,9 milyar lira bütçe gideri gerçekleştiğini bildirdi. Şimşek, 6 ayda 3,4 milyar lira bütçe açığı verildiğini belirtti. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi, Türkiye Ayakkabı Sanayicileri Derneği'nin iftar yemeğinde konuştu. Irak'taki çatışmaların sürmesiyle birlikte bölgeye yapılan ihracatın her geçen gün gerilediğini belirten Büyükekşi, ihracattaki kan kaybımız %30'a yükseldi, dedi. Türk Demir Döküm, POAŞ, Alternatif Bank ve Mutlu Akü'nün ardından Eczacıbaşı Yapı Gereçleri de borsadan çıkmak için süreç başlattı. SPK'nın Temmuz başında yürürlüğe giren geçici maddesi şirketlere böyle bir hak tanıyor. 301 kişinin hayatını kaybettiği maden kazasının ardından Soma için nakdi hesaplarda 46,5 milyon lira toplandı. Başbakan Erdoğan bu parayı hayatını kaybeden 301 madencinin ailesine 154.450 lira olarak paylaştıracağız dedi.